Merhaba arkadaşlar, ben uzman öğretiyor nokta com'dan Ünsal Durmuş. Ee, bu dersimizde e, MySQL'de bağlantıyı, bire çok bağlantıyı göstereceğim. Diğer dersimizde e, birebir bağlantıyı göstermiştim. Bu dersimizde ise e, bire çok bağlantıyı göstereceğim. Peki ne işe yarar bire çok bağlantı? E, genel anlamda diğer derste söylediğim gibi veritabanı tutarlılığını sağlar. İstediğimiz kayıtlara doğru bir şekilde ulaşmamızı sağlar. Ee, şöyle bakacak olursak nasıl oluşturulduğuna, nasıl kullanıldığına bakacak olursak, şöyle ben bir örnek vermiştim. Biraz daha yakınlaştırırsam. Bakın örneğin bizim yazarlar tablomuz olsun bir tane ve yazarlar tablomuzda I D'si olsun, ad soyadı olsun. I D'si ad soyadı olsun ve makaleler tablomuz var. Ee, I D ile e, yazarlarla makaleler arasında şöyle bir ilişki var. Bakın diğer dersimizde e, birebir ilişkide şu iki tarafta e, şu makalelerin bağlandığı noktayla yazarların bağlandığı nokta aynı e, yazarlardaki gibi iki çizgiydi diğer dersimizde. Bakın bunda ise değişti. Yazarlar bir oldu, e, makaleler ise çok oldu. Bunun anlamı ise bir yazarın birden çok makalesi olabilir. Fakat bir makale sadece e, yalnızca bir yazara aittir. Dolayısıyla bu anlamda hem şu da e, otomatikman oluşmuş oluyor. Bir makaleyi birden çok yazar yazabilir mi? Hayır. Bir makale kesinlikle bir yazara aittir. E, dolayısıyla tekrarlayacak olursam e, makaleler birden çok makale olabilir. Bir yazarın birden çok makalesi olabilir. Fakat bir makale bir yazara aittir. E, genel anlamda bire çok e, bu anlamda bu şekilde kullanılır. E, diğer bir örneğe bakacak olursak şöyle daha önceden yapmıştım ben. Bir yazarlar tablomuz var. İçeriğini açtım. Deminki tablonun içeriğini açtım. Bir yazarlar tablomuz var. Yazarın I D'si var. Yani bir kimliği var. Ünsal Durmuş bir numaralı e, yazar. Yani bir daha başka Ünsal Durmuş yok. Bir tane Ünsal var. Onun da I D'si bir. Suat Cezik var mesela. I D'si iki. Başka bir Suat Cezik yok burada. Yani I D'si üç olan, dört olan, beş olan, yedi olan başka bir Suat Cezik yok. Gördüğünüz gibi Tayfun Geçer I D'si üç. İbrahim Çevrük I D'si dört. Ben buradaki makaleleri e, ben eğer Ünsal Durmuş'a ait makaleleri çekersem bana hangisi gelecek arkadaşlar? Bakın deminki e, resimde de ilişki yaptığım gibi, deminki resimde ilişki nasıldı arkadaşlar? Şu şekilde buradan gidiyordu makale. Yani hangi yazarın hangi makaleleri gibi. Eğer bakarsak şu kimliği eğer karşılaştırırsak I D'si bir olanların, yani Ünsal Durmuş'a ait olanların, Ünsal Durmuş'a ait olanların buradaki e, makalelerini nasıl göreceğiz? Tabii ki de kime ait olduğu I D'si ile. Bu I D kime ait olduğu I D'si nereden geliyor arkadaşlar? Yazarlar tablosundaki I D'den geliyor. Biz kayıt ederken Ünsal Durmuş'a diye ya da çağırmak istediğimizde hangilerini çağırırsak Ünsal Durmuş kime I D'si kaç? bir. Ünsal Durmuş'un I D'si bir. Biz diyeceğiz ki burada kime ait sütununda bir olan e, makaleleri bize getir. Bakın diğerlerini getirecek mi? Örneğin ikiye ait olan bir e, makale var, üçe ait olan bir makale var. Onları getirecek mi? Hayır, onları getirmeyecek. Biz kime ait olanı istedik? Ünsal Durmuş'a ait olanı istedik. Yani kimliği, yani I D'si bir olanları istedik. Burada da I D'si bir olanları isterken de neyi çekeceğiz? Kime ait olanlar bir olan verileri çekeceğiz. Dilerseniz bunu e, S Q L'de de bir basit sorguyla yazarsak daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi önce e, tarayıcımızı açalım. Ve localhost portumuzu değiştirmiştik diğer derste. seksen seksen P H P MyAdmin'e girdiğimizde burada ben otomatikman hemen açmıştım. İlk ders adı altında bir veritabanı açtım. Daha önceden açmıştık. İçine e, makaleler diye girmiştim. Bakın şurada makaleler var. Bakın makalelerin içerikleri var ve burada yazarlar var. Gördüğünüz gibi burada da yazarlar var. Biz diyeceğiz ki bire ait olan, yani Ünsal Durmuş'a ait olan makalelerin hepsini bize çek. Daha önceki derslerimizde gördüğümüz gibi Ünsal Durmuş burada bir ise I D'si bir ise eğer makalelere giriyoruz. Bakın diğer S Q L dersimizde de select komutunu işlediğimizde hemen e, aklınıza gelecek daha önceki dersler. Buradan select yazdığımızda seç. Neyi seç? Bütün sütunları seç. Yani kime ait olduğunu, başlığı, makaleyi, bütün hepsini çek. Ne demek? Yıldız demek. From. Nereden? Nereden? Makalelerden. Maka, makaleler. Daha önceden yine where komutunu da görmüştük. Eğer biz bunu böyle yaparsak bize bütün makaleleri getirir. Yani burada olduğu gibi bir deneyelim.
Bakın gördüğünüz gibi bütün makaleleri getirdi. Bir veri tutarlılığı var mı? Yok. Biz kime ait olanı istedik? Bir numara ait olan. Bir numara kimdi? Bir numara ait olan istedik. Doğru mu arkadaşlar? Bir numara ait olan kimdi? Yazar. Bir numara ait olan Ünsal Durmuş'tu. Dolayısıyla biz hangi makaleleri istedik? Ünsal Durmuş'a ait olan makaleleri istedik. Bizim veri tutarlılığını sağlamamız için en önce ne yapmıştık? Veritabanı ilişkisini yapmıştık. E doğal olarak bunu kodda kullanacağız. Veritabanı tutarlılığını sağlamak için. Where diyeceğiz. Where. Neyi arıyoruz? Nereden? Kime ait sütunundan. Kime? Alttan tire ait sütunundan. Yani buradan. Kime ait? Evet. Kime ait? Eşittir. Ne olan? Bir olan. Bir kime aitti? Yani neydi bu? Ünsal Durmuş. Biz kime ait sütununda ki bir olanların hepsini çekersek yani Ünsal Durmuş'a ait olan makaleleri çekmiş oluruz. Bakın gördüğünüz gibi bir ait, yani Ünsal Durmuş'a ait makaleleri çekmiş olduk. Bu da bizim istediğimiz e, kayıtları listelememize e, sağlamış oldu. Listelememizi sağlamış oldu. Bu anlamda eğer yine bakarsak makalelere bize şöyle diyelim. Bize Tayfun Geçer'in makalelerini getirsin. Bunun için ne diyeceğiz? Tayfun Geçer kaç? üç numara. Yani kimliği üç numara. Kime ait de ki üç numara olan makaleleri getirsin. Yani Tayfun Geçer'e ait. Baktığımızda bakın üç numara Tayfun Geçer'e ait bir tane makale varmış. Bakın şöyle gördüğümüzde üç numara kaç tane makale var? Sadece bir tane. O da bu. Tayfun Geçer'e ait. Yani veritabanı e, bire çok ilişki bu şekilde arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.